Biz minicik bir hücreyiz. İçimizde bir şehir var. Canlıların temelidir. Görevliler çalışırlar. Dışta duvarımız hücre zarı seçer korur. Başkanımız çekirdek, her işe o buyurur. Güç nerede? Mitokondride, tam bir enerji devi. Ribozom protein yapar, küçük fabrika o.
E R taşır malzemeyi, gidecek çok yolu var. Paketler hazırlar Golgi, postalar hızlı gider.
Temizlik mi lazım? Lizozom hemen halleder.
Atıkları, eskiyi Koful depomuzdur, su ve besin saklar.
Hop, parçalar sindirir.
Hücre çoğalınca sentrozom ortadan ikiye çatlar.
Ah, bitkilerde ne var? Yeşil kloroplast.
Güneşi yakalar, yemek yapar, ne hoş.
Hücre, hücre! Yaşam temeli. Hücre, hücre! Yaşam temeli. Hücre, hücre! Organeller çalışır, hepsi karedir, bu akılda kalıcı. Yaşamın sırrı bu, ne kadar da akıcı.